Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Yakın zamanlarda bir tane fotoğraf paylaşmıştım, hatırlarsınız. Bir tane lastiğin maliyeti 1200 lira çıktı diye. Şaka yapmıyorum. Gerçekten bir tane lastiğin ihmalkarlığı yüzünden, şahsın ihmalkarlığı yüzünden ne yazık ki 1200 liralık bir masraf ile karşı karşıya kaldık. Ben de sizler de aynı durumla karşılaşmayın diye bu videoyu çekiyorum. Başka hiçbir amaç taşımıyor. Kimseye kötülemek istemiyorum. Kimseye karşı bir şey demek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kimseye de beceriksiz, kimseye de kötülüklü, kimseye de niyeti kötü şeklinde bir şeyler demek istemiyorum. Sadece cahilliğinden ya da ihmalkarlığından dolayı kaynaklanan bir problemdir deyip dallandırmadan, budaklandırmadan bitiriyorum. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hatta özellikle nerede, kim, nasıldır diye de soru sormayın. O bende kalsın. Şimdi olayı anlatıyorum. Arabamız yakın zamanlarda bir kaza yapmıştı, Ocak, Şubat gibi. Arabayı topladık, velhasılı kelam kullanmaya başladık derken arabamızın şanzıman tarafından yağ kaçakları olmaya başladı. Arabayı yaklaşık 3,5-4 yıldır kullanıyorum. Olmayan yağ kaçağını ne yazık ki görmeye başladık. Bu durumda çözüme gitmek için hangi parça değişmesi gerekiyorsa ona doğru yönlendik. Şanzıman karter contası 2 kere değişti. Her seferinde de şanzıman yağı eklendi. Devamında her birinde de ustalık, işçilik verildi. Aynı zamanda süre gelen zamanda başka parçalar da değişti. Onunla beraber bağlantılı olduğundan haliyle 1200 liralık bir maliyet ile karşı karşıya kaldık. Ama sorunumuz çözüldü mü? Çözülmedi. Ben de artık bu sorunu tamamen çözmek için Sandıklı'dan kalktık, Afyon'a gittik, sorunu çözeceğiz diye. Sorunu çözmeye başladığımız zaman benim ilk başlarda aklıma gelen, hatta söylediğim fakat bizim arabayı ilk başta toparlayan şahsın tamam ya yaparız deyip de geçiştirdiği ama yapmadığı sebepten dolayı 1200 liralık bir masrafla karşı karşıya kaldık. O sorun mu? Değil. Sıkıntı değil. Benim için sorun değil. Ben siz yapmayın diye, siz karşılaşmayın diye anlatıyorum. Bir tane parça var. Diferansiyelin iç lastiği. O değişmemiş. Değişmiş ya da kötü değişmiş. Yani ustalıkta bir hata var ya da değişmediğinden dolayı oradan yağ kaçıyor. Biz arabayı Afyon'a götürdüğümüz zaman oradaki usta arkadaşımız, abimiz, başımızın üstünde yeri vardır. O baktı, kontrol etti ve dedi ki senin burada sorun var. Aks keçesi ne kadar değişse de diferansiyelin içerisindeki lastik değişmediğinden dolayı habire yağ kaçıracak. İstersen 10 kere değiştirelim, isterken 20 kere değiştirelim. Bu değişmediği sürece senden yağ kaçağı devam edecek. Haliyle diferansiyel söküldü. Oradaki iç lastik değişti. Bizim sorunumuz çözüldü. Başka sorunlar da vardı. Motor traversi yamuktu, o düzeltildi. Onlar farklı bir mesele. Ama bizim asıl mesele diferansiyelin iç lastiği. İlk başta o yapılmış olsaydı biz şanzıman yağ kaçağıyla uğraşıyor olmayacaktık.
1200 lira cebimizden boşuna çıkmayacaktı. Ha şu da var. Boşuna demeyelim de bir hikmeti vardır. Onu biz anlayamıyoruz. Kadere imanla burada devreye giriyor. Yani buradaki lafları kurcalamak istemiyorum. Ya da başkalarına bir laf sokmak yarışına girmek de istemiyorum. Sadece olayı anlatıyorum. Eğer arabanızda bir problem olduysa, şanzımanla ilgili bir değişiklik yaptıysanız, aks keçisini değiştirdiyseniz benim sizlere tavsiyem, bakınız acizane kardeşiniz, abiniz, arkadaşınız olarak tavsiyem diferansiyel iç lastiğini de değiştirmeyi tavsiye ederim. Ha dersiniz ki problem olmadan değiştirmek istemiyoruz. Kesinlikle problem yoksa ellemiyorsunuz. Ne zaman yağ kaçağı varsa yağ kaçağını çözme yolundayken ancak değiştiriyorsunuz. Ya da araba kaza yaptı, toplanılıyor. Toplanıldığı esnada ancak değiştiriyorsunuz. Yoksa durduk yere yoldan geçer birine abi gel senin diferansiyel iç lastiğini değiştireceğiz. Yok artık. <laughs> Yani öyle bir şey yok. Benim anlatmak istediğim mesele budur. İnşallah anlamışsınızdır. Ne demek istediğimi, ne söylemek istediğimi anlayıp sizler de bir problemle karşı karşıya kaldığınızda inşallah çözersiniz. Allah nasip ederse 2 hafta sonra DGS sınavına gireceğimden dolayı hem kanalla hem de arabayla detaylı bir şekilde ilgilenemiyorum. Ama nasip olursa 3 Haziran'dan sonra hem arabayla hem kanalla hem güzel işlerle karşınıza tekrardan çıkacağım. 2 haftalık süre içerisinde kısa videolar gelecektir. Rabbim utandırmasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Selametle.